Kılıç Ay Yıldız, durumunuz nedir?
45 dakikamız var Ay Yıldız.
Anlaşıldı. Temasa geçtikten sonra tekrar irtibat kurulacak. Doğru mudur Kılıç?
Olumlu Ay Yıldız.
Anlaşıldı. Allah yardımcınız olsun.
Teğmenim, durum nedir?
45 dakika bildirdiler komutanım. Son aşamadalar. Şu ana kadar vukuat yok.
Gel benimle teğmenim. Çiğdem, neden buradasın?
Komutanım, sizin emrinizde harekat merkezinde koordinasyon...
Bunu biliyorum teğmenim. Ben istirahatin bitmediği ve tam olarak iyileşmediğin halde neden buradasın onu soruyorum.
Komutanım,
Evet.
eğer burada olmazsam bir daha düzelemeyeceğimden korktum. Asla iyileşemeyeceğimden korktum komutanım. Dikişler, yaralar, hepsi geçer. Biliyorum. Hepsi bitecek komutanım. Ama o dört duvar arasında durduğum her an, her dakika Daha kötü olmaktan korktum ben. Bir daha eskisi gibi olamamaktan. Bir daha asker olamamaktan korktum komutanım. Belki aklımı yitireceğimden korkuyorum. Tüm dengemi kaybetmekten. Ben belki de delirmekten korkuyorum komutanım.
Sen bir özel kuvvetler mensubusun Teğmen. Bir bordo berelisin.
Biliyorum komutanım. Bu ocakta zayıflık gösterene, bocalayana, düştüğünde kalkamayana yer yoktur. Biliyorum. Ama ben sizden sadece biraz zaman istiyorum komutanım. Kendimi toparlamam için birazcık zaman. Söz veriyorum. Ben iyi olacağım, toparlayacağım komutanım. Özür dilerim.
Haydar Bozkurt rütbe durdurma cezası aldı. Belki de tüm rütbeleri en çok hak eden asker. Kağan Bozok'un hapishanedeki hali hala dün gibi gözlerimin önünde. Murat Gündoğdu kendi kardeşinin canıyla sınandı. Bayram Bayat tam anlamıyla dibe vurdu. Kendimi anlatmıyorum bile. Hele Kutalmış Paşa'yı hatta. Ama evlat, evlat şunu bil ki burası Özel Kuvvetler Komutanlığı. Bordo Berelilerin yurdu, ocağı. Bizler sadece teröristle, doğayla, zamanla, kurşunla, bombayla savaşmayız. Bizler aynı zamanda kendi başımıza gelen dertlerle, küçük büyük felaketlerle de savaşırız. Savaşırız ve onları yeneriz. Beni anlıyor musun? Sen bir bordo berelisin. Yani bir savaşçısın. Şimdi bununla da savaş ve onu yen. Anlaşıldı mı Teğmen?
Anlaşıldı. Emredersiniz komutanım.
Güzel. Sınır ötesinde bir timimiz var Teğmen. O yüzden hadi bakalım işinin başına.
Emredersiniz komutanım.
Tamam komutanım. Tamam mı? Hallettin mi? Hadi gidiyoruz.
Bozok baba, araçlar göründü.
Kaç araç var?
2, 3 oldu.
Bunlar onlar komutanım. 5 araç var. Murat, Kürşat hazır mısın?
Hazırız komutanım.
Serdar.
Hazır komutanım.
Beyler adamımızı sağlıyoruz. Tekrar ediyorum Kılıç. Adama zarar gelmiyor. Etrafındaki herkesi indirin. Adamımızı alıp çıkıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Emredersiniz komutanım.
Koruyalım bakalım namussuza. Ulan Felek. Ne yükler yükledin Yörük Haydar'ın sırtına be.
Tuzak bu. Geri dön. Geri dön hemen.
İlyas, adam jipte. Sürücü hariç kimseyi vurma.
Emredersiniz komutanım.
Galip, kamyonetlere yüklen.
Emredersiniz komutanım.
Hogir, hadi Hogir. Kaçmamız lazım. Tamam geliyorum.
Murat, Kürşat, alın şu herifi.
Ulan Namussuz. Senin şurada kafanı uçurmak vardı da.
Hogir.
Benim. Ateş etme. Ben Hogir'im. Ateş etme.
Bana bak. Tekrarlamayacağım, beni iyi dinle. Çatışmanın ortasındayız ve ben senden hiç haz etmiyorum. Şimdi bir mermi gelip beynini dağıtsa zerre kadar umurumda olmaz. Bu yüzden kendini koruyacaksın. Anlaşıldı mı? Eğ başını, düş önüme. Koş! Koş! Koş!
Allah'ından bul pislik.
Komutanım, hedef elimizde.
Aferin Kılıç. Gidiyoruz beyler.
Gel.
Hedef alındı komutanım. Kılıç buluşma noktasına doğru ilerliyor.
İşte bu iyi bir haber teğmenim. Devam et.
Emredersiniz komutanım.
Dinlenmeyi ihmal etme Çiğdem. Gözüm üstünde.
Emredersiniz komutanım.
Helikopter komutanım.
Ne oldu helikoptere?
Buluşma noktasında yoğun uçak savar ateşi bildirildi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Komutana hemen haber verin. Arkadaşlar Kılıç timiyle görüşmemiz gerek. Acil. Bunları durdurmamız lazım. Devam ederlerse dosdoğru tuzağa girecekler.
Komutan, o tarafı tutmuşlardır. Yanlış yöne gidiyoruz.
Bayram sustur şunu.
Konuşma lan şerefsiz. Komutanım. Karargah.
Kılıç dinlemede.
Kılıç, Ay Yıldız 1. Buluşma noktası iptal. Tekrar ediyorum. Buluşma noktası iptal.
Anlamadım komutanım.
Helikopteri indiremiyorum. Çılgın gibi uçak savar ateşi var. Güzergah değiştireceğiz.
Anlaşıldı komutanım.
Evlat, size yeni koordinatları geçiyoruz. Yolunuz biraz uzayacak ama dayanmak zorundasınız. Çok dikkatli olun, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Ay Yıldız. Al kardeşim.
Serdar.
Komutanım.
İşler karıştı kardeşim. Kuzeydoğu yönüne gideceğiz. İlyas'la Selçuk'u al. Önce olun. Şu herifi canlı çıkarmamız lazım buradan hadi.
Emredersiniz.
Beyler hızlanın hadi.
Selçuk, İlyas. Koş!
Ben size söylemiştim. O tarafı tutmuşlardır dedim ben size.
Şerefsiz. Sus ulan. Sus.
Lan! Bak. Bana bak. Eğer tek kelime daha edersen o burnunu keser yediririm sana, anladın mı? Sonra bir de fotoğraf çektiririm karşısında.
Kimsin sen? Ne fotoğrafından söz ediyorsun?
Sen iyi bilirsin o işleri. Bayram bunu al. Al yoksa geberteceğim bunu.
Ben de komutanım.
Yürü lan. Yürü. Konuşma şerefsiz. Sus.
Komutanım hareketlilik var.
Kaç kişi Serdar?
15 kadar. Hafif silahları var.
Tamam kardeşim, beklemede kalın.
Emredersiniz.
Beyler beklemede kalıyoruz.
Bunlar keşif kollarıdır.
Sus lan.
Büyük grup da yakındadır. Bizi bulacaklar.
Sus lan, kes sesini.
Ben size söyledim. Birazdan bulacaklar bizi. Ben dedim size.
Bayram, sustur şu iti.
Emredersiniz komutanım. Sus lan.
Bayram baba gözünün yağını yiyeyim, eline sağlık. Bir tane de benim için vur ya.
Bundan sonra ağzını her açtığında bir doz. Anladın mı? Ankara'ya dilin ağzında gitmek istiyorsan kapayacaksın çeneni lan. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı lan? Ha, iyi, güzel. Güzel.
Ne diyorsun Bozok baba? Ne yapıyoruz?
Helikopterle aramıza yaklaşık 15 kişi var. Ve ben helikopterle arama birilerinin girmesinden nefret ediyorum.
Aynen ben de. Ne yapacağız? Biz de aradan çıkaracağız o zaman.
Bozkurt.
Heh.
Durum biraz karışık bu sefer. Olur da buradan çıkamazsak.
Bozok yüzbaşım, sen hiç merak etme. Şerefsizi sağ salim Ankara'ya teslim edeceğiz.
Eyvallah.
Yalnız bir kebabını yerim gidince.
Kebap sana feda olsun be.
Hadi beyler.
Selçuk, hareket var mı?
Yok komutanım, aynı.
İlyas sende.
Helikopterin iniş yapacağı yeri tutuyorlar komutanım. Eğer takviye gelirse işimiz zor.
İlyas sende hatun durumları ne?
Yok komutanım. Ama çalışmalara tam gaz devam ediyorum.
İyi tamam. Bulursan görürsün zorluk neymiş. Bu var ya onun yanında hiçbir şey.
Emredersiniz komutanım.
Selçuk sende.
Emredin komutanım.
Sende diyorum.
Geçidi mi soruyorsunuz, kız meselesini mi komutanım?
İyi hadi ikisi de olsun.
İkisi de temiz komutanım, hiç hareket yok.
Ulan hava da buz gibi şimdi sıcacık bir çay olsa ne güzel olurdu değil mi lan? Canım çekti ha.
Şu an harika olurdu.
Gel. Doğan.
Çayınız komutanım.
Teşekkür ederim. Çiğdem Teğmen çıktı mı?
Hayır komutanım, harekat merkezinde.
Ne münasebet? Nasıl iş bu ya?
Münasebet bilmiyorum ki komutanım.
Teğmenim neden buradasın sen hala?
Komutanım, helikopter için uygun olan konumları...
Neden buradasın?
Komutanım, Kılıç hala arazide. Onları almadan çıkamazdım.
Görevi Okan Teğmen'e devret ve hemen git. Bu bir emirdir. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Seni bir daha hastanede görmek istemiyorum. Yeterince açık mı acaba? Oturun çocuklar.
İlaç tedavisinde kaçıncı gündeyiz?
Üçüncü gün hocam.
Durumu stabil görünüyor. Gömleği bir çıkarıp takip edelim bakalım.
Tamamdır hocam.
Burada mısın Temo? Yanımda mısın? Evet, buradayım. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ben sana söyleyene kadar Temo. Ben sana söyleyene kadar.
Gel. Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Kopuz. Bu itirafçı operasyonumuz ne alemde?
Helikopter sevkinde sorun yaşadık komutanım. Buluşma noktası değişti. Tekrar deniyoruz.
Üstümüze ateş edenle ayrı uğraşıyoruz, itirafçıyla ayrı. Nasıl bir iştir ya? Umalım da attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değsin. Bir de bu herifin çözülme süreci var. En sıkıntılı kısım da o olacak herhalde.
Bu adamda ne var sizce komutanım? Ne biliyor yani? Sizce işe yarayacak mı?
Albayım, eğer bu adam konuşursa biz dış işlerinin eline kare as vermiş olacağız. Bütün silah sevkiyatı, tapu dairelerinin yakılması, zorunlu göç, hepsinde bu herifin parmağı var.
Çalışıyoruz komutanım. Eğer bir aksilik olmazsa akşam saatlerinde Ankara'da olacaktır. Başka bir emriniz var mı komutanım?
Sağ ol. Kopuz.
Emredin komutanım.
Bizim çocukların şu anda çok zorda olduğunu biliyorum. Biliyorsun onlar katillerini sırtında taşıyorlarmış gibi hissediyorlardır. Onun için bu işi fazla uzatmayalım. Uzarsa ummadığımız şeylerle karşılaşırız. Bir an önce çocukları oradan al.
Emredersiniz komutanım.
Beyler, helikopter gelmeden ateşe başlarsak takviye ve ağır silah getirme ihtimalleri yüksek. O yüzden helikopteri bekleyeceğiz. Gelir gelmez de adamımızı alıp tahliyeye başlayacağız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Anlaşıldı komutanım.
Komutanım, bu çatışmanın ortasında helikopter bizi alabilecek mi?
Onlar Türk pilotu Emre. Yenilmeyen yere inerler, gidilmeyen yere giderler. Onlara imkansızı söyle. Sonra otur seyret neler yapabileceklerini. Kafanı takma kardeşim.
Komutanım bu adam iyi değil.
Neyi var Kürşat?
Ne bileyim komutanım, korktu mu panik mi metimine bir şey geçiriyor ama iyi değil.
Bayram bak şu herife.
Anlaşıldı komutanım.
Ne?
Ben de komutanım. Ulan Bayram Bey, hiç yerin yok ya. Herifi komaya sokmuşsun. Kendine gel lan. Kendine gel. Kendine gel.
Bayram durum ne?
Komutanım 20 saniye. Herifin durumu hiç iyi değil.
Bayram çabuk ol. Kaldır şu herifi ayağa. Herifler menzilimize girmek üzere.
Anlaşıldı. Hadi lan. Alo kendine gel.
Komutanım helikopter göründü.
Hadi Bayram. Bayram helikopter inmek üzere, vaktimiz yok. Hadi.
Hadi lan hadi. Hadi kendine gel. Kendine gel. Duyuyor musun beni? He? Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Komutanım hazır.
Kılıç. Başla. Öncüler çık. Paketçiler çık.
Kalk. Kalk hadi. Geç.
Galip İlyas çık.
Haydar Baba durum nedir?
Nasıl olalım Bozok Baba? Türk düğünde cenk havası çalıyor.
Hadi gidip şu koç yiğitlere destek atalım.
Aynen babalar.
Çık! Ay yıldız bir kılıç. Ay yıldız bir kılıç.
Ay Yıldız bir dinlemede Kılıç.
Komutanım. Paketi aldık, eve dönüyoruz.
Anlaşıldı. Yolunuz açık olsun Kılıç.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.